Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, Astrolog Didem'le aydınlat.
Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, nasılsınız? Bu hafta gökyüzünde sizi neler bekliyor? Şimdi hadi bunlara bakalım mı hep beraber? Öncelikle haftaya çok güçlü bir açının etkisinde başlıyoruz. Jüpiter ve Plüton arasında üçgen, güçlü bir üçgen açı gerçekleşecek. Bu açı kendinizi ifade etme, yaratıcılığınızı sergileme konusunda büyük fırsatlar sunuyor sizlere. Sanatla ilgileniyorsanız bu dönemde ilham perileri sizinle olacak. Resim, müzik, yazı, hangi alanda olursa olsun yaratıcı projelerinizde büyük ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Ayrıca kendinizi daha güçlü ve kararlı hissedeceksiniz bu hafta. Bu açıyla da beraber bu enerji sizi kişisel hedeflerinize doğru çok daha büyük adımlar atmaya teşvik edecek. Merkür ve Neptün arasında bir sekstil açı gerçekleşecek. Finansal konularda ve iletişimde akıcı bir enerji yaratıyor bu açı. Beklenmedik yerlerden maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Finansal durumunuzu iyileştirebilirsiniz. İş yerinizde ve sosyal çevrenizde etkileyici konuşmalar yaparak kendinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Bu hafta aklınıza gelen yaratıcı fikirleri paylaşmaktan çekinmeyin ve insanlar sizin vizyonunuzdan etkilenecek. Aslında bu fikirlerinizden etkilenecek. O yüzden bunları çekinmeden paylaşın lütfen. Ve yine Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Bu hafta itibariyle aşk hayatınızda yeni bir soluk getiriyor bu. Yine aynı dönemde Venüs de Güneş'in kalbinde olacak. Özellikle bekar kovalar kalbinizi çalacak biriyle tanışabilirsiniz. Mevcut ilişkinize romantizmi artırabilirsiniz. İlişkilerde daha açık ve samimi olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Partnerinizle birlikte keyifli aktiviteler planlayabilir, birbirinizi daha iyi tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Aşk bu hafta sizin için adeta havada. Onu bulun ve yakalayın lütfen. Ve bu haftanın bir diğer önemli geçişi ise Mars'ın Boğa burcuna geçişi olacak. Mars'ın Boğa burcuna geçişiyle birlikte ev ve aile hayatınıza hareketlilik geliyor. Evde bazı değişiklikler yapmak, taşınmak, aile bireyleriyle ilgili konularla ilgilenmek aslında gündeme gelebilir.
Evde daha fazla zaman geçirmek ve aile ilişkilerini güçlendirmek için güzel bir dönem. Aynı zamanda evinizde huzur ve rahatlık sağlamak için de daha böyle dekorasyonel değişiklikler yapabilirsiniz. Bu haftanın zorlu açısı Venüs ve Satürn arasında gerçekleşecek. Burada kare açılar yapılacak kare açılarla beraber duygusal zorlukların beraberinde geldiğini söyleyebiliriz. Finansal konularda ve ilişkilerde bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde birazcık daha sabırlı olmaya özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü duygusal olarak kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz ama bunu fırsata çevirerek daha olgun ve daha kararlı çözümler üreterek aşabilirsiniz. Ve yine bu haftanın diğer önemli konusu İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay. Venüs kavuşumlu bu yeni ay sosyal hayatınıza renk katıyor. Arkadaşlarınızla buluşmalar, eğlenceli etkinlikler ve yeni hobiler gündeme gelebilir. Sosyal çevrenizde popüler olacak ve dikkatleri üzerinize çekeceksiniz bu yeni ayın enerjisiyle beraber. Ayrıca hobilerinize daha fazla zaman ayırmak için de mükemmel bir zaman hafta. Kendinizi ifade etmenin ve eğlencenin tadını çıkaracaksınız bu hafta. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta yaratıcılık, aşk, sosyal hayatınızda büyük fırsatlar ve yenilikler var. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin lütfen. Yaratıcı projelerde büyük adımlar atmanız size büyük getirileri olacak. Ve sosyal çevrenizde de keyifli vakit geçireceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Duygusal zorluklar karşısında sabırlı olup huzuru evde bulabilirsiniz. Bu hafta, bu haftanın enerjisini en iyi şekilde değerlendirin ve parlamaya devam edin lütfen. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler. Evet, şimdi geçen hafta biliyorsunuz frekansımızı yükseltmenin öneminden bahsetmiştik ve her hafta frekansımızı yükseltecek küçük minik çalışmalar yapmak istediğimden bahsetmiştim. Bu hafta yeni ayın enerjisini kullanarak bir çalışma yapmak istiyorum sizinle. İkizler Burcu'ndaki yeni ay bize iletişim, öğrenme, esneklik alanlarında harika fırsatlar sunuyor ve genel olarak da haftanın enerjisi bize bu fırsatları sunuyor. Bu enerjiden en iyi şekilde yararlanmak için bu enerjilere uyum sağlayabileceğimiz, uyumlanabileceğimiz bir çalışma yapmak istiyorum. Şimdi lütfen rahatlayın. Derin bir nefes alın ve kendinize bu anın gücünü açın. Ve söylediklerimi içinizden lütfen tekrar edin. Bugün ben Didem ve siz kendi adınızı söyleyin burada. Evrenin bana sunduğu sonsuz fırsatların ve potansiyelin farkındayım. İçimdeki yaratıcı enerjiyi harekete geçiriyorum ve yeni başlangıçlar için hazırım.
İletişim benim gücüm. Kendimi ifade etme ve başkalarıyla bağlantı kurma yeteneğim sonsuz. İletişimimde net ve anlaşılırım. İçtenlikle ifade ediyorum kendimi ve karşımdakini anlamak için açığım. Esneklik benim kılavuzumdur. Değişime açığım ve esnek düşüncelerle hareket ederim. Her zorlukla karşılaştığımda kolaylıkla uyum sağlar ve kendimi geliştirmek için bu deneyimleri kullanırım. Her gün yeni bir şey öğreniyorum, kendimi geliştiriyorum ve dünyayı keşfediyorum. Her deneyim beni büyütmek ve genişletmek için bir fırsat. Yeni başlangıçlar için açık olmayı seçiyorum ve evrenin bana sunduğu fırsatlara açık ellerle sarılıyorum. İçimdeki bu olumlu enerjiyi dışarıya yayıyorum. Çevremdeki herkesi sevgi ve ışıkla kucaklıyorum. Ve içinizden kendinize anı kendinize ayırdığınız için teşekkür edin. Şimdi derin bir nefes alın ve dilediğiniz zaman bu cümlelere veya bu cümlelere benzerini içinizden tekrarlayın bu hafta. İçinizdeki gücü hissedin ve yeni başlangıçlar için hazır olduğunuzu kabul edin. Kendinizi bu enerjiye açın. Şimdiden hepinizin yeni başlangıçlarını kutluyorum. Size her zaman sevgi ve destek göndermek için ben buradayım ve umarım bu dönem sizin için çok şahane olur. Huzurla kalın ve bu güzel dönemi en iyi şekilde değerlendirmeye hep birlikte devam edelim. Görüşmek üzere.